Bu Türk köyüne gitmeniz için vize almanız gerekiyor. Çünkü bu köy İtalya'da bulunuyor. İtalya'daki Moena köyünde köylüler hiç Türkçe bilmedikleri halde 300 yıldır Türk gibi yaşıyor. Düğünlerinde başlık parası bile alıyorlar. Peki tek bir Türk'ün bile yaşamadığı bu köy nasıl bir Türk köyü olarak anılıyor? Rivayete göre 2. Viyana kuşatması sonrası Hasan isimli bir Osmanlı askeri İtalya'daki bu köye sığınıyor. Ölmek üzere olan bu asker köylüler tarafından tedavi ediliyor ve sonra köyden bir kızla evlenip buraya yerleşiyor. Kasaba halkının Il Turco adını verdiği asker o dönem Dükalığın halktan istediği haksız vergilere karşı köyü ayaklandırıyor ve koruyor. Halk arasında kahraman ilan ediliyor. Öldükten sonra da Il Turco'nun büstü yapılıyor. Zamanla da halk buraya La Turchia adını veriyor. Sadece bununla da kalmıyor, sokaklarında Türk bayrakları dalgalanan bu köyde her yıl Ağustos ayında Moena Türk Festivali düzenleniyor. Siz bu köyün hikayesini daha önce duymuş muydunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.